Gel baba. Otur şöyle.
Baba? Baba? Baba neyin var? Elif? Söylesene ne oldu?
Baba. Olanlar oldu. Sonunda sır diye bir şey kalmadı.
Bugüne kadar ne olduysa oldu. Hatalar yapıldı, hatalardan ders alındı. Yani umarım alınmıştır. Kaldır başını Seyit. Erkek adama süklüm püklüm durmak yaraşmaz. Karın hamile. Yakında çocuğunuz olacak. El ele verin, beraberliğinize sahip çıkın. Lafım sanadır İdal. İnsandır şaşar. Hata kullara mahsus. Ama yarayı deşmek yok. Çoktandır işleri serdiğini duydum.
Biraz öyle oldu Zeyno Ana.
Bundan sonra böyle olmasın Seyit. Bu sabah dükkanı açtın mı?
Buyurun.
Hayır.
Niye?
Sabahtan İdal'in bulantısı vardı. Yanında olmak istedim.
Yok öyle şey. Sen işinin başında olacaksın. İdal için gerekeni biz yaparız. Hacer kızım.
Buyur hanımım.
Yol yordan bilen kadınsın. Gündüzleri İdal kızıma yoldaş olmanı istiyorum.
Memnuniyetle.
Sağ ol Hacer.
İyi ana baba olmanın şartı, iyi karı koca olmaktır. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Duydun mu?
Alasma aldık Zeyno Ana.
Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.
Ben arabayı yanaştırayım.
Tamam.
Onu bağışla İdal.
Bağışladım ki Zeyno Ana.
Bak, kadın kısmı bağışladım der, sonra her fırsatta suçunu adama hissettirir. Onu sakın suçlama. Halinle, tavrınla hiçbir şekilde ima etme. Yoksa suçluluktan kurtulamaz. Kurtulamayınca da ne kocalığından hayır gelir, ne babalığından.
Bize kızma baba. Elif'le ben ne yapacağımızı şaşırdık. Zeliha duymak istediğim son isim. Görmek istediğim son yüz. Ama sonuçta kardeş. Kabul et ki bunu sana söylemek
O kadar mı korkarsınız babadan?
bize kız. İstediğin kadar kız, sorun değil. Ama kalbin baba. Öfken kalbine vursaydı bunu nasıl göze alırdık?
Efendim?
Benim Zeyno Ana.
Elif? Neyin var?
Haberler kötü.
Amca, şu vurulman da kötü oldu ha. Memlekette rakı içecek adam kalmadı ya.
Ne?
Ayıp etmişsin yeğen.
Nasıl oldu bu?
Aslanlar gibi içerik ha.
Ya o biraz zor. Yok antibiyotik saati, yok bilmem ne.
Peki ne yaptı?
Haklısın vallahi.
Ya.
Doktor içkiden uzak dur dedi ha.
Gördün mü?
Olacak şey değil.
Ama ve lakin yeğenin alçaklık ederse ayağının altına alma demedi ha.
Zeliha ne yaptı peki? Hala orada mı? Ya Reşo'a?
Ne zelihası ya?
Tamam, konuşuruz sonra.
Demin bir Zeliha lafı geçti.
Dilim mi sürçtü yoksa biz mi yanlış işittik abla?
Fırat'a düştüğünden beri rüyalarımdan çıkmadıydı Zeliş. Varlığı kabus, yokluğu hasret. Sonunda oradaydı işte. Karşımda. Allah'ın bir lütfu gibi karşımda. Ama bakamadım yüzüne. Sarılamadım bile. Bir kalp. Bir kalp bu kadar mı sokur evlat? Bu kadar mı?
Ne yapacağız baba? Zeliha'yı ne yapacağız?
Alın götürün. Bildiğiniz emin bir yere saklayın. Neyse ihtiyacı görün. Yeter ki gözüme görünmesin.
Babamı düşünüyorum Elif. Giderken o hali, o kapıdan çıkışı. Ben onu gerçekten öldürdüm.
Bunları düşünmenin sırası değil. Uzadıkça uzar bu konu. Kalacağın yer ayarlandı. Yarın sabah Murat'la gelip alacağız seni.
Sağ ol.
Hoşça kal. Ne dersin? Sence bu hikayenin sonuna geldik mi?
Bilmiyorum. Umarım gelmişizdir.
Gözün aydın. Gidiyorsun ha?
Evet, gidiyorum.
Bitti işte.
Hiçbir şey bitmedi.
Artık ailenden de saklanmana gerek kalmadı.
O kadar basit değil.
Son gecen.
Son diye bir şey yok. Hala bir kaçağım.
Son gecen.
Durup durup bunu söyleme.
Neden?
Söyleme işte.
İçini burktun.
Belki.
Ya bana ne olduğunu bilmek ister misin?
Hayır.
Niye? İşini mi zorlaştırır? Ne fark eder ki? Nasılsa
Keser misin şunu? Lütfen.
sorun değil.
Beni sevdiğini biliyorum. Zor geldiğini de biliyorum.
Sahi mi?
Çok düşündüm İnanç. Çok düşündüm. Keşke dedim. Keşke o olsaydı. Hayatımda tanıdığım ilk erkek. Bu tertemiz bakışlı adam. Ama olmadı. Bu benim suçum değil. Eğer olsaydı...
Bunu değiştirebiliriz.
Eğer olsaydı... Belki o zaman... O zaman benim de tertemiz bir hayatım olurdu.
Zeliha.
Değişmek için çok geç. Ben o şansımı kaybettim. Kaybettim. Hem şansımı, hem seni.
Zeliha'nın yaşadığını biliyor muydun Zeyno ana?
Abla, Cemo bir soru sordu.
Duydum. Evet, biliyordum. Ne olacak? Söylesem ne olacaktı? Ne yapacaktınız yani? Gidip kapısına mı dayanacaktınız? Düşene bir tekme de siz mi atacaktınız?
O düşmüş dediğin kadın babamızı öldürdü ana.
Bıktım Cemo, bıktım! Anladın mı? Bıktım!
Ölmek, öldürmek, intikam. Bir gün sana, ertesi gün ona. Bela üstüne bela. Yoruldum Cemo, yoruldum. Akşamları rahat uyumak istiyorum. Sabah uyandığımda hepinizi etrafımda görmek istiyorum.
İyi, mesele yok. O vakit bırakalım Beyto da yaşasın pisliğini saça saça. Gözlerimizin içine baka baka yaşasın.
Beyto işi başka.
Nesi başka?
Ya Zeliha'nın kimseye zarar verecek hali yok. Ama Beyto! O rahat durmayacak biri. Hakkı'yı vurdu yetmedi. Üstüne Maho'yu kaçırdı.
Benim asıl merak ettiğim Reşo Ağa bundan böyle ne yapacak? Bugüne kadar kızını ölmüş bilirdi. Hepimiz öyle bilirdik. Üstüne gitmedik amenna. Lakin kızının yaşadığını bile bile ki o kızın ellerinde ağamın kanı vardır. Hala kızı saklayacaksa ki saklamaya niyetli görünür. O vakit açık söyleyeyim abla, işin rengi değişir.
Nasıl, nasıl değişir?
Aramızdaki barışın namusuna leke gelir.
Efer beni gurbetiye beke.